Bak canım kardeşim. Bu chat zaten önümde bak, bunu görüyorsun değil mi? Bak bak zaten bunu ben bunu okuyorum değil mi? Bunu görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi bak bak ben bunun hepsini okuyorum değil mi? Hepsini okuyorum değil mi ben bunu? Okuyorum değil mi? Benim ismimi etiketleyince daha mı çok okuyorum acaba? İki kere mi okuyorum? Etiketlemesene. Etiketleme. Etiketleme. Etiketleme.
Etiketleme! Drop yok!
Hadi oğlum. Birini kıyılayım. Birini kıyılayım abi. Abi şu anda burası çok sakat olur. Hop selamun aleyküm. Hop ben tekrardan kaç babacım.
Güzel kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle.
Çok sağ ol gerçekten. Berkay Kaan 50 bit göndermiş efendim. Mansur Yavaş'la CSGO oynadı.
Hop! Hop! Duşa doğru gider bu. Aha. Hocam sonu iyi değil buranın. Buranın sonu iyi değil.
Atakan'dan gördüğü taktikleri kullanmaya başladı. Lakin bir gün ayağına kramp girdi. O kramp sonrasında twerk yapmaktan vazgeçti ve tövbe etti. Bir daha asla twerk yapmayacaktı. Tamam.